Bu kıyası yapan insanlar için söylüyorum. Yani günümüzde Allah'a şirk koşmalarını Yusuf Aleyhisselam'ın yapmış olduğu davranışa dayandıranlar. Ben bunların alimlerine desem ki kardeşlerim, Allah Azze ve Celle size kendi katından bazı ayetler vermiştir. Siz de buna rağmen arada bir günah işliyorsunuz. Günah işlemeyen hiçbir insan yoktur. Hepimiz günah işliyoruz. Allah Azze ve Celle affetsin. Allah Azze ve Celle de Araf suresinde kendisine ayetlerini verdikten sonra günah işleyen adama onun misali köpeğin misali gibidir diyor. Sen de köpeksin o zaman. Allah Azze ve Celle diyor ki ayet-i kerimede biz ona ayetlerimizi verdik, ondan sonra günah işledi. Yeryüzüne meyletti, şeytana tabi oldu diyor. Bu fetvayı veren Yusuf Aleyhisselam parlamentoya girmiştir. Biz de parlamentoya girebiliriz diyenlere söylüyorum. Diyorum siz de Allah size ayetlerini verdi mi? Verdi. E siz de arada bir günah işliyorsunuz. Yani günah işlemeyen var mı aramızda? Günah işlemeyen, şeytana uymayan var mı? Şeytana uymayan yok aramızda. Öyleyse sen de köpeksin. Affınıza sığınarak söylüyorum bunu. Öyleyse sen de şeysin, dili dışarıda soluyan bir köpeksin desem adam saldırır bana. Doğru mu? Sen nasıl beni ona kıyas ediyorsun der. Yani aralarında bir fark yok açıkçası. Ama hani farz edelim sen nasıl beni ona kıyas ediyorsun der. O adam yeryüzüne meyletti. Yeryüzüne meylettikten sonra şeytana tabi oldu. Ondan sonra Allah'ın ayetlerini sattı. Allah'ın ayetlerinden yılanın derisinden sıyrıldığı gibi sıyrıldı gitti. Allah ondan sonra ona bunu söyledi. Ha, demek ki iki şey birbirine kıyas edebilmem için her yönden birbirlerine benzemesi gerekiyor. Bazı yönlerden birbirlerine benziyor olmaları iki şeyi birbirine kıyas edebilmemiz anlamına gelmez. Doğru mu kardeşlerim? Yani siz mesela birini överken birine şöyle diyelim ki gözü çok güzel olan bir kadın var karşınızda. Onun gözünü öveceksiniz ona. Ona dediniz ki senin gözün aynı eşeğin gözlerine benziyor, o zaman sen eşeksin mesela. Siz karşıdakini övmüş olmazsınız, karşıdakine hakaret etmiş olursunuz. Çünkü iki şeyin aynı olabilmesi için her yönden birbirlerine benzer olmaları gerekir. Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasını da birilerinin kendilerine delil alabilmeleri için, kendi içlerinde bulundukları vakayı Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasına kıyas edebilmeleri için her yönden birbirine benziyor olması gerekir. Mesela ne olması lazım? Bir, Yusuf Aleyhisselam parlamentoya girmeden önce seçim meydanlarına çıkıp Allah'ın zahir batın haram kıldığı her türlü yalanı atması gerekir. Çünkü bunlar öyle yapıyorlar. Yani e, yalan nedir? İnsanlara anlatmak istiyorsanız, diyelim ki böyle bir dersiniz var. Çok kendinizi yormanıza gerek yok. Herhangi bir siyasetçiyi açıp bir siyasetçinin konuşmasını dinlettikten sonra işte yalan budur diyebilirsiniz. Yani ve abartmış, ne abartmış olursunuz ne yalan söylemiş olursunuz. Çünkü siyasetçinin işi yalan söylemektir. Yusuf Aleyhisselam'ın seçimden önce meydanlara çıkıp insanlara yalan söylemesi gerekir. Seçimi kazandıktan sonra Yusuf Aleyhisselam'ın parlamentoya girdikten sonra Allah'ın kanunlarının dışında kanunlara, laikliğe, demokrasiye, küfre bağlı kalacağına dair yemin etmesi gerekir. Yönetime geldikten sonra Yusuf Aleyhisselam'ın münkerata müdahale etmeyip bütün münkeratı kendi haline terk etmesi ve insanların istediği gibi münker işlemesi, yönetimde Allah'a şirk koşmasına müsaade etmesi gerekir. Başka ülkelerle anlaşma yapıyorum adı altında Müslümanlara karşı kafirlerle işbirliği yapıp e, Müslümanlara saldırması gerekir. Bunlar hepsi Yusuf Aleyhisselam bunları yapmışsa eğer Günümüzde birilerinin Yusuf Aleyhisselam'la bu yolla İslam'a hizmet ettiği, kötünün iyisi olduğu deyip e, bu şekilde Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasını kendine örnek alabilir. E, ben bu kavme söylüyorum. Vallahi kardeşlerim ben bu kavme şunu söylüyorum. Diyorum ki Allah'tan korkun. Yarın öbür gün hem Allah'a hesap vereceksiniz hem de bir kul olarak Yusuf'la Allah'ın huzurunda hesaplaşacaksınız. Yani kıyamet gününde Aleyhisselatü Vesselam diyor ki boynuzlu keçi boynuzsuz keçiden hakkını almadan Allah Azze ve Celle insanları bırakmaz. Keçi dahi birbirinden hakkını talep edecek. Serçe yahu serçe. Aleyhisselatü Vesselam diyor kim bir serçeyi haksız yere öldürürse kıyamet gününde serçe Allah'ın huzuruna gelecek. Ya Rabbi diyecek, hiçbir menfaat olmaksızın bu adam beni öldürdü, benim hakkımı bundan al. Allah Azze ve Celle hayvanın hayvandan, hayvanın insandan hakkını dahi bırakmayacak. Böyle bir gün gelecek. Ve insanlar o günde Allah'tan öyle bir korkacaklar ki yani durumu gördükleri zaman diyecekler ki veil olsun bize. Allah'ın bu mizanı nasıl bir mizandır ki hiçbir küçük ve büyük bırakmaz, hepsini tartıya getirir ve hepsini tartar. Allah Azze ve Celle kıyamet gününde böyle bir tartı kuracak ve insanlar bu tartının karşısında Allah'a hesap verecekler. Hiç Allah'tan korkmuyor musunuz? Yusuf Aleyhisselam sizin karşınıza gelsin, desin ki kadınlar bana iftira ettiklerinde Allah beni temize çıkardı. Allah peygamberi için ahlaki bir günahı, ahlaki bir zaafı bile peygamberine yakıştırmadı. Koca bir sure indirdi, benim böyle bir şey yapmadığımı bütün nesillere Allah Azze ve Celle duyurmuş oldu benden sonra. Sen hiç Allah'tan korkmadın mı bana şirk nispet ettin? Sen hiç Allah'tan korkmadın mı bana tağutlara hizmet etmeyi bana nispet ettin? Sen hiç Allah'tan korkmadın mı Yusuf da benim gibi Allah'a şirk koşmuştur dedin lisani halinle diye Yusuf Aleyhisselam sizden davacı olursa, Yusuf Aleyhisselam sizin yakanıza yapışırsa kim o gün sizi Allah'ın elinden kurtaracak? Kim o gün sizi peygamberin hakkını ödemekten veya peygamberin hakkını ödeyemediğinizden dolayı Allah Azze ve Celle'nin ateşinden kim sizi kurtaracak? Kardeşlerim, normal herhangi bu iftirayı atanlardan birinin yanına gidin. Umuyorum Rabbim bu sözümü onlara da işittirir. Onlara sorun. Efendim deyin, bir insan peygambere söverse onun hükmü nedir? En beter mürciye bile, en beter mürciye bile, tabi bunun tek bir tane istisnası var, Elbani. Yani onun biliyorsunuz kafa yapısı biraz değişik işliyor. Onun dışında kalan yeryüzündeki bütün tağutun kulları da dahil olmak üzere kendilerine sorsanız deseniz ki bir adam peygambere söverse onun hükmü nedir? Size der ki o müşriktir. Yani bunun hiç şeyi yoktur, o adam kafirdir, tövbeye çağrılır, ondan sonra öldürülür diye. Hatta birçoğu peygambere sövenin tövbesi de yoktur. Çünkü peygamber yoktur, hakka düşmez, öldürülür der. Gidin aynı adamlara sorun. Deyin ki bugün biri çıksa dese ki ben Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasını okudum Kur'an-ı Kerim'den, benim aklıma şöyle bir şey geldi. Bence Yusuf Aleyhisselam o kıssada anlatılan şeyi yapmıştır.
Yani o kralın karısıyla beraber olmuştur Yusuf Aleyhisselam diyor deseniz, yeryüzündeki en büyük cehmi, en büyük mürci size diyecektir ki o adam kafirdir. Kim Yusuf Aleyhisselam'a böyle bir iftirada bulunursa şüphesiz ki o kafirdir. Bire Allah'tan korkmazlar. Bire hesaptan korkmazlar. Bire kullarından utanmazlar. Peki siz Yusuf Aleyhisselam'a zina iftirasında bulunan adamın kafir olduğuna inanıyorsunuz da nasıl Yusuf Aleyhisselam'a şirk nispet ediyorsunuz? Kendi davetine muhalefet etmeyi, kendi davetiyle çelişkili davranmayı nispet ediyorsunuz. Hiç mi korkmuyorsunuz ki Allah Azze ve Celle kıyamet gününde sizi peygambere iftira edenler zümresiyle beraber dirilsin ve size bu şekilde muamele etsin? Ki bu zaten böyledir. Yani bizim bu konuda zerre-i miskal kadar şüphemiz yoktur ki Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasından ötürü parlamentoya gire, girilir diyen adamlar kıyamet gününde peygamberlere iftira eden, peygamberlere hakaret eden insanlarla beraber diriltilecek ve Allah Azze ve Celle onlara bu muameleyi yapacaktır.